Evet, geldik küme problemlerine. Şimdi küme problemleri kümelerde gerçekten önemli bir kısım. Kümelerdeki o kesim, birleşim, fark, tümleyen ve evrensel küme kavramlarını iyi bildikten sonra burada çok zorluk yaşamayız ama önemli olan kümeyi iyi çizip elemanları doğru yerleştirebilmek. Şimdi mesela burada en genel hattıyla bir A ve B dillerini konuşan bir sınıf. En klasik şekliyle A bir dil, B bir dil olsun. Evrensel küme sınıfının hepsi. A, B, C, D. Yani A, şuradaki A, A fark B'yi veriyor. B, A kesişim B. C dediğim B fark A'daki eleman sayısı. D dediğim dışarıdaki eleman sayısı. Yani A birleşim B'nin tümleyenindeki eleman sayısı D oluyor. Şimdi sınıf mevcudu hepsinin toplamı. A artı B artı C artı D. Şöyle biraz büyütelim. A dilini konuşanlar, A dilini konuşabilenler A kümesi A artı B. B dilini konuşabilenler B artı C. Tabi bu ya eleman sayısı olarak düşün. Elemanları tek tek değil de önde nokta yoksa bunları eleman sayısı olarak alacağız. B dilini konuşabilenler B kümesi. A ve B dilini konuşanlar yani A kesişim B sadece B. A veya B, A birleşim B, A artı B artı C. Yalnız A dilini konuşanlar, yalnız A dilini konuşanlar A fark B. Yalnız B dilini konuşanlar B fark A, C tane. A dilini konuşamayanlar. A dilini konuşamayanlar demek A'nın tümleyeni demek. A'nın tümleyeni C artı D. A veya B dilini konuşamayanlar A veya B yani A birleşim B'nin tümleyenini alacağım. Sadece D var burada gibi düşünebilirim. Devam ediyorum. Şimdi buradaki bir öncekindeki iki küme. Mesela küme üçlü de olabilir. Ona bakalım şimdi. Şöyle büyüteyim biraz daha. Şimdi burada yine üçlü küme vermiş. A, B, C dilleri 3 tane dil verilmiş. Her bölgeye ait eleman sayıları harflerle gösterilmiş. Yani burada X, Y, Z. X ne demek? Yalnız A konuşan, Y yalnız B konuşan, Z yalnız C konuşan. Mesela M ne? A ve C konuşup B konuşamayan. A ne? Üçünü de konuşabilen. N ne? A ve B dilini konuşup C dilini konuşamayan N gibi düşünebilirim. Değil mi? Ama tabii ikisini aynı anda, yani kesişim A ve B'yi konuşuyor ama C'yi konuşamıyor. Bu şekilde yorumlar yapacağız. Şimdi A ve B dillerini bilenler. A ve B dediği için ne yapacağım? A ve B'nin kesişimini alacağım. N artı A. A veya B, A birleşim B. Hepsini aldım. X, M, N, A, K, Y. Topladım bunları. A dilini bilip, bak A dilini bilip C dilini bilmeyenler. A'yı bilecek, C'yi bilmeyecek. A'yı bilip C'yi bilmeyen A kümesinde olacak. X ve N var, C'de olmayan. A veya B dillerini bilmeyenler. A veya B'nin dışında burada Z var ve P var. Z ve P A ve A birleşim B'nin dışında.
B ve C dillerini bilmeyenler, yani B kesişim C'nin B ve C dillerini bilmeyenler, doğru mu? Hangileri diyor? B ve C dili şurası. Doğru mu? B ve C'yi bilenler AK. Tabi burada B ve C dilini derken ikisini aynı anda. AK dışındakiler X, M, Y, N, Z, P. Bunlar ne oluyor? B ve C dillerini bilmeyenler. En az iki dil bilenler. Bak burası önemli. En az iki dil bilenler. En az iki dil bilenler dedi. Bir kere P olmaz. P hiç bilmiyor. Yalnız bir bilenler de olmaz. Kesişimlere bakacağım. En az iki dil bilenler. Yani şuradaki kısım oldu diye düşünebilirim. Şurası. Şöyle A'da üçünün kesişimi. O zaman burada M artı A artı N artı K en az iki dil bilenler. En çok bir dil bilenler. Bak en çok bir dil bilenler bu sefer tam tersi. Ya hiçbir dil bilmeyecek P ya da sadece fark yerlerini alacağım. X sadece A'yı biliyor. Y sadece B'yi biliyor. Z kişi sadece C'yi biliyor. P artı X artı Y artı Z kişi. Bunlar tabii ki eleman sayısı olarak. Herhangi bir yabancı dil bilmeyen en dışarıdaki P'nin kendisi oluyor. Şimdi bu küme yöntemi. Bazen birden fazla özellik gerekebilir. Yani burada sadece ne var? A, B dilleri var. Bilen bilmeyen var. Ama tablo yöntemine de bazen ihtiyacım olabilir. Yani mesela gözlüklü gözlüksüz erkek kadın. Hangisine göre küme yapacağım? Gözlüksü gözlüksüze göre yapsam ayrı, erkek kadına göre yapsam ayrı. Tablo en mantıklısı. Şimdi ortak elemanlı olmayan kümelerle ilgili problemlerde genellikle tablo yöntemi. Ortak eleman olmayan dediğim mesela işte gözlüklü erkek, gözlüksüz kadın. Bunların ortak eleman olmaz. Birden fazla özellik var. O yüzden tablo yapacağız. Mesela gözlüklü ve erkek olan X kişi olacak. Hem gözlüklü hem erkek. Kesişimlerine bakıyorum. Gözlüksüz erkek X artı Y kişi olsun gözlüksüz erkek. Toplam erkek sayısı X artı Y. Bu toplam erkeği veriyor bana. Kadın sayısı Z diyelim. Gözlüklü kadın sayısına Z. Gözlüksüz kadın sayısına T diyelim. Doğru mu? Z artı T de toplam kadın sayısı. Peki gözlüklü sayısı ne? X artı Z. Gözlüksüz kişi sayısı ne? Yan yana toplayacağım. Y artı T. Doğru mu? Bu satırı topladım. Bunlar da sütundan toplamaz. Ama sonuçta bunların hepsinin toplamı bana toplam mevcudu. Yani X artı Y artı Z artı T'yi verecek. Tablo yöntemi. İşte gözlüklü gözlüksüzün yanında erkek kadın, işte çalışan çalışmayan birden fazla özellik olduğunda tablo metodunu kullanacağım. Bir de şu var. İşte bir dersten geçenler kalanlar. Aslında bir dili bilenler bilmeyenlerle aynı şey. Yani buradaki tablo tamamen onunla aynı. Matematikten geçenler, fizikten geçenler şeklinde. Genelde geçenlerin kümesini alıyoruz. Sınıf mevcudu. Dışarıda kalanlar da hiçbirinden geçemeyenler. Şimdi sınıf mevcudu hepsinin toplamı. Matematikten geçenler matematik kümesi A artı B. Matematikten kalanlar. Şimdi matematikten kalanlar Matematiğin dışında olanlar. C ve D. C artı D matematikten kalanlar. Çünkü matematik kümesinin dışındaysa bu geçenlerin kümesiydi, C artı D. Her iki dersten geçenler kesişim B. Her iki dersten kalanlar en dıştaki, iki dersten de geçmemişler. Bu D'ye eşit. Burası tamam. Bak matematikten geçip fizikten kalanlar. Bu şu demek değil mi? Fark kümesi bak. Matematikten geçmiş ama fizikten geçememiş. Matematikten geçip fizikten kalanlar A kişi. En az bir dersten geçenler A artı B artı C matematik fizik. Sadece D'yi almayacağım. D hepsinden kaldı. En çok bir dersten geçenler. En çok bir ders dediği için bu sefer A'yı alacağım, C'yi alacağım, D'yi alacağım. B iki dersten geçtiği için B'yi almıyorum bu sefer. A artı C artı D şeklinde. Yani bunları genel anlamda bu şekilde gösteriyoruz. Ama dediğim gibi küme yöntemi ve tablo yöntemini çok kullanacağız. O yüzden bunları iyi bilmek gerekiyor. Şimdi sorularda bunları zaten iyice pekiştireceğiz. Şimdi kazanıma geçebiliriz. Kazanımlarda görüşmek üzere.